Alo.
Anne.
Sılam ne yaptınız yavrum, çıktınız?
Çıktık şimdi. Merak etme, Dilan gayet iyi.
Oh çok şükür Allah'ıma.
Anne, bu gece bizde kalsın diyorum. Şimdi babam bir laf eder, dayanamaz. Hiç gerek yok.
Haklısın kızım, söylerim şimdi ben. Ama Sılam yarına getirirsiniz değil.
Getiririz tabii. Görüşürüz.
Tamam kızım. Haydi iyi akşamlar. Oh Allah'ıma bin şükür.
Ne oldu? Geliyor mu?
Yok ablasında kalacakmış bu gece.
Gelsin bakalım. Yaptıkları yanına kar kalmayacak değil mi?
Celil.
Hadi Dilancığım. Sen de yat artık, geç oldu saat.
Tamam. Özür dilerim abla. Ben böyle olacağını...
Tamam canım. Bunları sonra konuşuruz. Hadi dinlen şimdi sen.
İyi geceler.
İyi geceler. Çok korktum Boran. Ona bir şey olacak diye çok korktum. Ona bu kadar sert davranmamalıydım. Benim yüzümden.
Şu anda iyi, öyle değil mi? Başına hiçbir şey gelmedi. Gerisini bir kenara bırak. Senin hiçbir suçun yok.
Vardı. Onu dinlemedim. Anlamaya çalışmadım. Tam kafasının karışık olduğu dönemler. Ya yine aynı hatayı yaparsam? Ya o zaman bu kadar şanslı olmazsak?
Böyle düşünmeye devam edersek Dilan'ı bu evden çıkarmamamız lazım.
Doğru söylüyorsun.
Sıla, böyle durumlarla karşılaşacağız elbette. Ama çözmeye çalışacağız. Her seferinde böyle üzülürsen. Daha dur. Arkadan Emir geliyor. Onun arkasından da Bedirhan. Sonra Yaren.